Arkadaşlar hoş geldiniz. Öğretici bir video ile karşınızdayım. Bugün itemler konusunu işleyeceğiz. İtemlere geçmeden önce bilmeniz gereken 4 çeşit hasar türü var. Bu hasarlar nedir arkadaşlar? Fiziksel saldırı, büyü hasarı, gerçek hasar ve fiziksel kritik hasar. Bunları öğrendiğiniz takdirde çok daha rahat itemleri kavrayabilirsiniz. Gerçek hasar nedir arkadaşlar? Oyunda vurduğumuz zaman beyaz renkli çıkan hasara gerçek hasar denir. Gerçek hasarı oyunda hiçbir fiziksel savunma engelleyemez. Kuleler gerçek hasar vurur arkadaşlar. Bazı kahramanlar da gerçek hasar vuruyor. Bazı itemler de gerçek hasar vuruyor. Gerçek hasar vuran kahramanlar nelerdir? Mesela Lesley, Karrie, X-Borg. Gerçek hasar vuran itemler bitmeyen savaş gibi gibi. Fiziksel saldırı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı olan bütün saldırılar fiziksel saldırıdır. Fiziksel kritik hasarı arttırmanın yolları var. Fiziksel kritik hasarı arttıran itemler var. Onları alarak kritik hasarınızı yükseltebilirsiniz. Fiziksel saldırınızı kritik hasara dönüştürebilirsiniz. Büyü hasarı da arkadaşlar mor olan bütün saldırılar büyü hasarıdır. Evet arkadaşlar, itemlere geçelim. Kısa ve öz şekilde anlatacağım. Dediğim gibi çok detaya inmeyeceğim. Detaylı video isterseniz ekstra bunu çekebilirim. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi gelelim Atlantis kargısı. Yenilenme katili diyor. Atlantis kargısı nedir arkadaşlar? Rakibin can yenilemesini %50 azaltan bir item. Genelde ADC'lere alınması gerekiyor ama çok fazla tercih edilen bir item değil. Bunun yerine savunma kısmındaki Ayaz itemi tercih ediliyor. Aynı görevi görüyor. Midas'ın kılıcı nedir arkadaşlar? Midas'ın kılıcı gizli kalkan barındıran bir item. Canınız yarıdan aşağıya düştüğünde bir anda 1820'ye kadar kalkan veriyor. Ve aynı zamanda artı 30 büyü direncine sahip. Artı %10 da fiziksel can çalmaya sahip. Güzel bir item. Kana susamış nedir arkadaşlar? Kana susamış beceri can çalmasıdır. Beceri nedir? Oyun içindeki yeteneklerdir. Yani ADC'ler veya düz vuruşla, temel saldırıyla bu itemle can çalamazsınız. Tamamen yeteneklere bağlı can çalma itemidir. Avcı darbesi nedir arkadaşlar? Avcı darbesi rakibe vurduktan sonra elinizdeki kahramanın belli bir süre hareket hızı almasıdır. Gayet kullanışlı bir item. Genelde suikastçilere çıkılıyor. Umutsuzluk nedir arkadaşlar? Umutsuzluk oyundaki en yüksek fiziksel saldırıya sahip bir item. Rakibin canı %50'nin altındaysa daha da fazla vuruyor. Bayağı kullanışlı, ADC ve suikastçiler yine tercih ediyor. Yedi Deniz nedir arkadaşlar? Yedi Deniz normalde temel saldırılar biliyorsunuz düşük bir hasara sahip ama bu itemi aldıktan sonra rakibe herhangi bir beceri hasarı verirseniz rakibe atılan temel saldırının hasarını arttırıyor belli bir oranda.
Fantom nedir arkadaşlar? Kırmızı fantom saldırı hızı ve kritik hasar etkilerini arttırıyor. Genellikle ADC'lere çıkılıyor. Fırtına nedir? Fırtına arkadaşlar yine saldırı hızı ve kritik hasarı arttıran bir item. Kritik bir patlaması var. Büyü hasarı da vurabiliyor bu patlama. ADC'lere çıkılıyor yine. Söyledim mi bilmiyorum. Bitmeyen savaş nedir arkadaşlar? Bitmeyen savaş birden fazla şeyi kapsıyor. Mana yenilemesi, gerçek hasar ve bekleme süresi içeriyor. Suikastçilere ve ADC'lere de çıkılabilir. Vahşi savaşçı nedir arkadaşlar? Vahşi savaşçı tamamen kritik hasarı arttıran bir item. %80 ihtimalle ADC'lere çıkılıyor. Savaşlara da çıkılabilir. Hasım pençesi nedir arkadaşlar? Hasım pençesi oyundaki en yüksek can çalmaya sahip olan item. Genellikle çok tercih edilmiyor ama ADC ve savaşçılara çıkılabilir. Korkunç silah nedir arkadaşlar? Korkunç silah oyundaki fiziksel savunma çıkan tankların fiziksel savunmasını belli bir oranda görmezden gelen bir item arkadaşlar. Buna zırh delme deniliyor. Yine ADC ve suikastçı ve savaşçılara çıkılabilir. İkinci balta nedir arkadaşlar? İkinci balta eskiden çok güçlüydü. Şu anda biraz düşürdüler. Kar topu etkisi yaratan bir item. Rakibe vurdukça belli bir oranda yük birikiyor. Her biriktirdiğiniz yük daha fazla hasar vurmanızı sağlıyor. Dediğim gibi kar topu etkisiyle alakalı vurdukça hasarı arttıran bir item. Doğa rüzgarı nedir arkadaşlar? Doğa rüzgarı tüm fiziksel saldırılara karşı bağışıklık kazandıran bir item. 2 saniye süresi var bunun. ADC'lere çıkılıyor genelde. Tabi savaşçılara da alınabilir. Altın asa nedir arkadaşlar? Altın asa kritik şansları saldırı hızına dönüştüren bir item arkadaşlar. Saldırı hızıyla vuran ADC'lere çıktığınız zaman çok daha fazla saldırı hızı alıyorsunuz. Bozulma tırpanı nedir arkadaşlar? Bozulma tırpanı rakibe vurdukça saldırı hızını arttıran ve rakibin ilerlemesini yavaşlatan, rakibin kaçmasını engelleyen bir item. Rakibe vurdukça rakibe yavaşlatma veriyor. Gayet kullanışlı bir item. Buff yedi şu an metada. Canavar avcısı nedir arkadaşlar? Canavar avcısı rakibin HP'si oranla rakibe daha fazla hasar vurabilen bir item. Mesela tanksınız, 5K canınız var. Fark etmiyor bu item için. Savaşçısınız, 4K canınız var. Yine fark etmiyor. 10K canınız olsa da fark etmiyor. Ona göre hasar atıyor. Ona oranla hasar atıyor. Yani HP'ye oranla hasar vuran item. Can çalması da var belli bir oranda. Saldırı hızı itemi. Genellikle ADC'lere çıkılıyor. Şimdi genel olarak şöyle söyleyeyim. Hangi item neye çıkılıyor? Atlantis kargısı ADC'lere çıkılır. Midas'ın kılıcı savaşçı ve suikastçilere, üçüne de çıkılabilir. Kana susamış balta %90 ihtimalle savaşçı ve suikastçilere çıkılır. Avcı darbesi savaşçı ve suikastçilere çıkılır. Bazı ADC'lere de tercih edilebilir. Umutsuzluk kılıcı savaşçı, suikastçı ve ADC'lere tercih edilebilir. Yedi Deniz'in kılıcı savaşçı ve suikastçilere tercih edilebilir. Kırmızı Fantom sadece ADC'lere çıkılabilir. Bazı savaşçılara da alınabilir. Fırtına %80 ihtimalle ADC'lere çıkılan bir item. Bitmeyen savaş bazı ADC'lere alınabilir ama genellikle savaşçı ve suikastçilere alınır. Vahşi Savaşçının öfkesi ADC'lere ve bazı savaşçılara alınabilir. Hasım pençesi ADC ve savaşçılara alınabilir. Zırh delme üçüne de alınabilir. İkinci balta savaşçı ve suikastçilere alınabilir. %80 ihtimalle ADC'lere alınabilir. Savaşçı ve suikastçilere de tercih edebilirsiniz. Altın asa ADC'lere alınabilir. Bozulma tırpanı ADC'lere alınabilir. Canavar avcısı ADC'lere alınabilir. Videoyu çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hızlıca savunma itemlerine geçeceğim. Parlak zırh nedir? Parlak zırh sürekli büyü hasarı vuran büyücü varsa alınabilir. Anlık hasarı çok fazla etkilemez. Sürekli büyü hasarından korur. Alacakaranlık nedir? Bu itemi çok değiştirdiler ama şöyle söyleyeyim. 5 saniye boyunca alınan hasarı 600'den yukarıya çıkarmayan bir item. Vahşi güç zırhı nedir arkadaşlar? Vahşi güç zırhı bu item hem fiziksel savunma hem büyü direnci kazandırıyor. Yalnız bu itemden fiziksel savunma ve büyü direnci kazanmak için rakibe herhangi bir temel saldırı veya bir beceri hasarı vurmanız gerekiyor. Vurmadığınız takdirde herhangi bir fiziksel savunma veya büyü direnci alamıyorsunuz maalesef. Zaten oyun içinde de görebilirsiniz. Alt tarafta 5 yüke kadar birikebiliyor. Ölümsüzlük nedir arkadaşlar? Ölümsüzlük bunu aldığınız zaman Öldüğünüz anda size yeniden doğma sağlıyor ve belli bir oranda kalkan ve HP veriyor. Ayaz nedir arkadaşlar? Ayaz rakibin saldırı hızını ve can yenilemesini belirli bir oranda düşüren bir item. Athena nedir arkadaşlar? Athena anlık büyü hasarını düşüren bir item. Genellikle Vale ve Eudora'ya karşı alınabilir. Kahin nedir arkadaşlar? Kahinde büyü savunması olmasına rağmen çok fazla tercih edilmeyen bir item. Kahin genellikle kalkan ve HP yenilenme etkilerini arttırdığı için Esmeralda, X-Borg gibi çarlara alınan bir item. Tamamen kalkan ve HP yenilenmelerini arttırıyor. Can yenilemesini arttırıyor. Antik nedir arkadaşlar? Antik anlık fiziksel beceri hasarını düşüren bir item. Mesela Saber, Fanny gibi çarlar size geldiğinde tek atamıyor arkadaşlar. Bu itemi aldığınızda eğer bunu ADC'lere karşı alırsanız hiçbir etki yaratmaz. ADC'lere karşı sizi çok fazla korumaz. Gardiyan miğferi nedir arkadaşlar? Gardiyan miğferi fiziksel savunmaya sahip değil ama çok fazla HP'ye sahip. Bu da mesela gerçek hasar vuran şampiyonlara karşı alınabilir. Gerçek hasar biliyorsunuz fiziksel savunmayı görmediği için gerçek hasarı çok fazla HP'ye sahip olarak kendinizi koruyabilirsiniz gerçek hasardan. Lanetli miğfer nedir arkadaşlar? Lanetli miğfer kendiliğinden büyü hasarı vuran bir item. Genellikle tanklara ve savaşçılara alınıyor. Kemer nedir arkadaşlar? Kemer mana yenilemesi sağlıyor. Fiziksel savunması var ve belli bir oranda bekleme süresi var. Kullanışlı bir item, çıkılabilir.
Kanat nedir arkadaşlar? Kanat mevcut HP'niz %40'ın altına düştüğü zaman rakibin hasarını azaltıyor ve sizin can çalmanızı arttırıyor.
Yansıma zırhı nedir arkadaşlar? Yansıma zırhı oyundaki hasarı rakibe yansıtan ve oyundaki en yüksek fiziksel savunmaya sahip olan item. Bunu genellikle ADC'lere karşı alıyorlar arkadaşlar. Özellikle saldırı hızıyla sürekli tarayan bir ADC varsa ona karşı çok etkili bir savunma itemi.
Tabi aynı zamanda kritik hasar vuran ADC'lere karşı da alınabilir. Kritik hasarını da belli bir oranda düşürüyor. Arkadaşlar büyü itemlerini başka bir videoda anlatacağım. Video çok uzun olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kafanızı karıştıran, sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz de like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.